Kıymetli Çankırılılar, ilimizdeki vaka artışı maalesef artmaya devam etmekte. Bu durum son günlerde hastanemize de yansımaya başladı. Bu sebeple tüm hemşehrilerimden bu süreçte maske, mesafe, temizlik kurallarına riayet etmelerini istiyorum. Ancak özellikle sizlerden en büyük isteğimiz daha az hareket ve temasta bulunmanız. Bu süreçte gereksiz her türlü ziyaretten kaçınalım, her türlü temastan kaçınalım. Misafir kabul etmeyelim, misafirliğe gitmeyelim. Anne, baba, büyük anne, büyük baba gibi büyüklerimizi bir süre daha ziyaret etmeyelim ve hep beraber bu vaka artışına dur diyelim. Hem sağlık çalışanlarımıza hem de bizlere yardımcı olalım hep beraber. Şimdiden hepinize gayretleriniz, sabrınız ve bizlere yardımlarınız için teşekkür ediyorum.